Evet, bu hafta Swelly Natura ile Kazananlar Kulübü'nde konuğumuz Samet Başaran. Yalnız Samet, farkında mısın? Kamera arkası ne kadar kalabalık. Sensin diye mi acaba?
Sanırım.
Şimdi sen ünlü ve başarılı bir networker'sın sonuçta. O yüzden ama seni şu an tanımayanlar da olacak. Önce seni bir tanıyalım hadi. Sen kimsin? Samet Başaran kimdir? Bize bunu anlat.
Tabii kısaca tanıtayım kendimi. Samet Başaran, 29 yaşındayım. Evliyim, bir çocuk babasıyım. 2017 senesinden beri network marketing sektörüyle uğraşıyorum. 4 ay önce de Swelly Natura ailesine girdim. Swelly Natura ile şu anda çok güzel işlere imza atıyoruz.
Evet, bu işlere imza attığın için zaten şu an Swelly Natura ile Kazananlar Kulübü'ndesin.
Evet.
Samet, bu başarının sırrı ne? Başarı senin için ne? Neden buradasın? Neden buraya geldin? Bize bunlarla ilgili bilgiler verebilir misin?
Tabii ki de. Bu başarının sırrı tabii ki de çok çalışma, azim ve süreklilikten geliyor. Biliyorsunuz network marketingde süreklilik çok önemlidir. Bir işi sürekli yapmak, çalışmak ve planlı programlı bir şekilde ilerlemek başarıyı tabii ki de getiriyor. Ama bunun içerisinde de tabii ki de en önemli şeylerden birisi şirket. Şirketin ayrıcalıkları, sunduğu kazanç planı ve ürünleri çok önemli. Burada da Swelly de zaten bunları şu anda en mükemmel şekilde sunmuş durumda. Hepsi bir araya geldiği zaman network marketing sektöründe başarıyı elde edebiliyorsunuz.
Peki senin için kazanç planı mı, ürün mü, şirket mi?
Zaten bu üçünü barındırdığı için bu firmayı tercih ettik. Biz liderler olarak bir firmayı tercih ederken bu firmanın ürünlerinin insanlara faydalı olup olmayacağına bakarız. Ve bundan dolayı Swelly Natura'nın almış olduğu sertifikalar bizi gerçekten çok etkiledi. Şimdi kamp konusuna geldiğimiz zaman gerçekten çok önemli. Ben daha önce, daha demin de bahsettim, 2017 senesinde network marketing'e başladım. Başladığım zaman tabii ki de ilk etapta bu başarıları elde etmedim. Bu işi öğrenmem gerekti. Bu işi de öğrenebileceğim en güzel yerler kamplardı. Durmadan kamplara gittik. 3 ayda, 4 ayda bir kamplar oluyordu. Kamplara katıldık ve büyük başarılar elde ettik. Şimdi bu fırsat Swelly Natura'da var. Hem birinci yıl lansmanı hem de kamp olacak. Antalya'da muhteşem etkinliklerle birlikte, network marketinglerle birlikte Swelly Natura firmasını daha iyi tanıma fırsatınız olacak. Ve ayrıca bu kampta ben ve ekibimi sahnede göreceksiniz. O yüzden muhteşem bir kamp bizleri bekliyor.
Peki Samet, senin ciro hedefin ne?
Benim ciro hedefim, hani aylık olarak söylemek istemiyorum ama yıllık olarak verebilirim. Yıllık 10 milyar dolar bir ciro hedefim var. Beni tatmin edecek tek şey kariyer. Firmamızın da çok güzel kariyerleri var. En üst kariyere kadar çıkmak istiyorum. Hedefim orası.
O zaman Samet'ciğim, sana Andromeda yolunda başarılar diliyoruz. Samet Başaran konuğumuzdu.